Ne oluyor şimdi ha? Sabah geldin ruh gibi. Sonra bakıyorum Burhan'la avazın çıktığı kadar bağırarak kavga ediyorsun kafenin ortasında. Ve sinir oluyorum buna biliyorsun.
Ya yok bir şey Hülya. Adama gıcık oldum, kendimi tutamadım o kadar.
Ha gıcık oldun yani o kadar. Sen her gıcık olduğunda burada olay mı çıkaracaksın? Sen şunun aslını bana anlatsana doğru düzgün. Bilmek istiyorum.
Azmi. Bu sabah Azmi ile konuştum.
Azmi mi?
Evet.
Sen şantiye diye Azmi'ye görüşmeye mi gittin? Sen onunla görüşüyor musun?
Hülya, ben Azmi ile konuşmaya falan gitmedim. Seni buraya bıraktıktan sonra arabaya yöneldim, o da yanıma geldi.
Ne? Ne varmış sabahın köründe bu kadar önemli ne anlattı?
Hülya bir susarsan anlatacağım.
Anlat o zaman, dinliyorum, tamam. Tamam. Dinliyorum, otur. Lütfen otur anlat. Çok merak ediyorum ve dinliyorum. Hadi.
Konuşmak için ısrar etti. Peki dedim. Sumru, ona nottan bahsetmiş.
Tamam, normal bir şey bu. Şaşırdık mı buna? Ben şaşırmadım. Şurada söyledim sana değil mi? Yırttım o notu, yırttım. Dedim ki bu konu kapatılacak, kimseyle konuşulmayacak. Sen ne yaptın? Gittin Sumru'yla konuştun, anlattın ona.
Hülya daha önce de söyledim. Ben bu konuyu Sumru'yla konuşmak zorundaydım.
Neyse, neyse ben bunu dinlemek istemiyorum. Azmi ne diyor bana onu söyle. Şimdi bunu öğrendi, seni tehdit falan mı ediyor?
Azmi o notu cebime Burhan'ın koymuş olabileceğini söyledi.
Burhan mı?
Evet.
Ne alakası var Burhan'la?
Ne bileyim, para koparmak için herhalde, başka ne olabilir ki?
Yok canım yani. Burhan Kemal'in ölümüyle ilgili ne biliyor ki zaten? Yani ne demek bu şimdi ben hiç anlamadım.
Bak ya, haklısın belki ama yani Azmi bu aptal bir herif değil ki. Yani akıllı bir adam. Durduk yere böyle bir şeyi neden ortaya atsın ki?
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Akıllı bir adam ama bizim aklımız onların aklına ermez. Bunların ikisi acayipler. Yani çıkarları için yapmayacakları şey yok, harcamayacakları adam yok. Belli ki Burhan'ı da hedef seçmişler kendilerine, onu harcıyorlar. Ben sana söyleyeyim.
Yok, hayır, hayır. Öyle olsa anlardım ben.
Anlardın. Nasıl anlayacaktın peki? Ha? 2 hafta önce sen karakolluk oldun bu adamla. Şimdi bu adamın aklına inanıyor musun? Sen, ben sana inanamıyorum. Lütfen alet olma diyorum ya.
Ya Hülya tamam haklısın belki ama ya Burhan'ın da böyle bir anda apar topar burayı devretmesi, buradan gitmek istemesi sence de tuhaf değil mi?
Evet tamam. Tuhaf. Ben de şaşırdım ama yani lütfen rica ediyorum ya. Şurada söyledim. Gidecek zaten, az zamanı kaldı. Sık dişini, bulaşma. Rica ediyorum ya, yapma. Ne olur.